Ee, yeni eklenen modüller hangileri oldu Ayşin Hanım platforma?
Ee, Ayşim Hanım, evet, dediğiniz gibi platform kendini yenileyen bir platform. Özellikle müşterilerimizden, infosec ekiplerinden, I T direktörlerinden, C I S O'lar, audit risk departmanlarından ya da I T satın almalardan gelen feedbackler doğrultusunda versiyon birden versiyon ikiye geçti Security Scorecard. Yani siber güvenlik risk ölçümleme ve üçüncü parti risk yönetim platformundan Cyber Risk Intelligence ve Response platformuna geçti. Ne demek bu? Siber risk istihbaratı ve müdahale e, platformuna dönüştü. Dolayısıyla bu, bu bağlamda da e, üç tane yeni katma değerli modülümüz geldi. E, bunlar e, Attack Surface Intelligence, Automatic Vendor Detection, Cyber Risk Quantification. E, çünkü bunlar da kritik konular. E, hızlı bir şekilde aksiyon alınmasını sağlayan, e, hızlı bir şekilde görsellerle karar alınıp e, aksiyona dönüşmesi gereken e, taraflar e, müşterilerimizde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Gelenler e, bu üç modülümüz şu aşamada.
Güzel.